Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kur'an-ı Kerim'den, yani cüzüden 12. dersten uzatmaları okuyacağız. Bu Kur'an'la ilgili ilk videom. 12. dersten başladım. Eğer istiyorsanız en baştan başlarım. İlk önce hocadan video dinleyeceğiz. Hadi başlayalım.
E, I, Ü, B, B, Bu, T, Ti, Tu, S, Si, Su, R, Ri, Ru, H, Hi, Hu, Ho, Hui, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Za, Zi, Zu, Ta, Ti, Tu, Va, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, G'i, Gu, F, Fi, Fu, Qa, I, U, K, Ki, Ku, L, Li, Lu, Ma, Mi, Mu, Na, Ni, Nu, Ve, Vi, Vu, Ha, Hi, Hu, Ye, Yi, Yu.
Şimdi tek listeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Harflerin met harfleriyle uzatılarak okunuşu. Uzatma harfleri üçtür. Vav, ya, elif. E, İ, U, B, B, Bu, T, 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 Tu, S, Si, Su, R, Ri, Ru, H, Hi, Hu, Ho, Hui, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Va, Vi, Vu, Ta, Ti, Tu, Va, Vi, Ğ, A, İ, U, Ğ, Ğ, U, F, Fi, Fu, Qa, Qi, U, K, Ki, Ku, La, Li, Lu, Ma, Mi, Mu, Na, Ni, Nu, Ve, Vi, Vu, Ha, Hi, Hu, Ya, Yi, Yu,
Evet arkadaşlar, şimdi listeden okuyacağız.
Ö, İ, U,
Sadece böyle göstereyim şimdi. Ben okuyorum. E, I, U, B, B, Bu, D, T, T, S, Si, Su, H, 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 I, C, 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 H, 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 D, D, Du, Z, Z, Zu, Ra, Ri, Ru, Va, Vi, Vu. Arkadaşlar bunu pratikten soracağız. İsterseniz bir de hocadan dinleyelim.
Z, Zi, Zu,
S, Si, Su, Ş, Si, Şu, Da, Di, Du. Arkadaşlar bu sağ
Sa, Si. Su.
Yanlış söyledim, ikisini karıştırdım. Da, di, du, da, di, du, va, zi, zu, a, i, u, ha, hi, hu, fa, fi, fu, ke, ki, ku. Ay bu arkadaşlar birazcık kalın olacak. O, i, u,
Ta. Ui. U.
K, I, ku,
La. Li. Lu.
M, mi, mu, ne, ni, nu, ve, vi, vu, ha, hi, hu. Sonuncusu da Y, G, U.
Evet arkadaşlar.
Ya. Yi. Yu.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. 12. dersten sonra 13. derse gelmesini istiyorsanız sadece kanalıma abone olup videoda like atarsanız çok sevinirim. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.